Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdi de sizlere İzmir Çiğli'de bulunan Ata Sanayi sitesinden sesleniyoruz. Motokliniğe konuk olduk. Yanımızda firma sahipleri Sayın Murat Bey ile Oya Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Motor bir tutkudur dedik ve sizler için gelin bakalım neler aktaracağız, hep beraber dinleyelim diyoruz. Öncelikle merhabalar Murat Bey.
Merhaba.
Merhabalar Oya Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız Murat Bey?
İyiyiz Allah'a şükür. Uğraşıyoruz. Koşturmaca, mücadele.
Süper, Allah kolaylık versin diyoruz.
Sağ olun.
Sizler
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
nasılsınız Oya Hanım?
Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Evet, biz öncelikle Murat Bey'den başlayalım.
Tabii ki.
Daha sonra Oya Hanım'a doğru geçiş yapalım. Murat Bey kimdir? Sizi kısaca tanıyalım.
18.06.1973 doğumluyum. 40 yaşındayım. 4 çocuk babasıyım. 4 tane kızım var.
Allah bağışlasın.
İşte onların eğitimiyle ilgili dükkanla
Koşturuyorsunuz.
koşturmaca, hayat. Devam. <laughs>
Süper. Evet, kesinlikle annemizle de biraz görüşeceğiz. Dört çocuk annesiniz maşallah diyoruz tabii ki öncelikle.
Evet.
Ve burada da çalışıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet, bu sektörde özellikle sanayi sektöründe bayanların olması bence büyük bir avantaj ve büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Kesinlikle tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Süper. Peki firmanın kuruluşu hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Kaç yıldan bu yana hizmet vermektesiniz?
Kaç yıldan beri? 8 yaşından beri ben motosiklet sektörüyle uğraşıyorum. Yani şöyle, çocukluğum dahil olmak üzere.
Hı hı.
Yani okulla eğitim arasında bile aynı sektörde hizmet verdim yıllarca. Çıraklığım olsun.
İşin mutfağında yetiştik diyorsunuz.
Yani artı motosiklet, motor meslek lisesi mezunuyum aynı zamanda. Biz şey olarak hani teorik olarak da eğitimini aldık, teknik olarak da o yüzden bir sıkıntı yok.
Tabii.
Motosiklet sektöründe şöyle bir sıkıntı var. Her geçen yıl, her geçen sene motosiklet ilerliyor. İlerlediğinden dolayı da ki yani bu süreç içerisinde biz de kendimizi yeni teknolojiye göre eğitiyoruz.
Teknoloji geliştikçe. Tabii.
Eğitimini alaraktan, genel bilgi olarak da ama genelde teknik çalıştığımızdan dolayı bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Ama usta her zaman ustadır. Bence usta her şeyi çözmeli.
Yani sıkıntımız yok. Çözemediğimiz hiçbir işte yok şu ana kadar. İşimizde ilerlemeye devam ediyoruz.
Allah kolaylık versin diyoruz o zaman.
Yani işlerimiz yoğun.
Başarılar diliyoruz.
Birçok firmanın yetkili servisliği var.
Başta SYM ve Motoran olmak üzere. Bunlar yani en revaçta servis, yani servisini yaptığımız insanlar. Ve şirket olarak da kuvvetli bir şirket. Bir sıkıntımız yok. Çalışıyoruz. Diğer firmalarla da aynı. Yani her geçen yıl yani mesela bundan 5 sene öncesine kadar 3 firmayla çalışıyorduk.
Üzerine bir şeyler ekliyoruz.
Şu anda 11-12 tane 11, 12, 17 tane servisini yaptığım şirket var.
Büyük bir başarı, güzel.
Yani tabii bu da motor sektörünün ayakta kalması ve revaçta olması. Dediğiniz gibi röportajın başında da motosiklet dediğim gibi bir tutkudur. Her geçen yıl ufacık çocuklar hevesleniyor, büyüyor. Babası motor alıyor.
Önce bisikletle
Yani
Evet,
başlıyorlar bence, değil mi?
aynen.
evet, evet.
O şekilde gidiyor.
Evet.
Koşturuyoruz yani. İnsanlara faydalı olmaya, sorunlarını çözmeye. Yani şöyle diyeyim, müşterilerimizi kesinlikle kazanç kaynağı olarak da görmüyoruz. Sadece işleri nasıl halledebiliriz, nasıl çözüm üretebiliriz diye o şekilde gidiyor.
Süper. Peki sizler de bir şeyler aktarın Oya Hanım. Merak ediyoruz. Sonuçta sizlerin başarısı da çok yüksek. Bir bayan olarak özellikle ne gibi katkılarımız var?
Yani benim ne gibi bir katkım var? Yetkili servisliklerimiz var. Murat'ın da dediği gibi. Bayilere parça siparişi verme durumundayız. İşte parça siparişlerini veriyoruz. Garanti kapsamında olan periyodik bakımların kontrolünü yapıyorum ben.
Evet.
Bu motosikletlerin belli aşamalarda bakımları var. Bakımlarının kesinlikle zamanında yapılması lazım. O konuda müşterilerimizi bilgilendiriyorum. Hangi kilometrelerde hangi bakımlara gelmeleri gerekiyor. İşte o konularda yardımcı oluyoruz. Öyle.
Müşterilerimizle birebir görüşüyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
İşin ustalık tarafı da artık Murat Bey.
Aynen.
Yani o açıdan eşim çok yardımcı oluyor. Ya en azından kırtasiyeyle uğraşmıyorum, muhasebeyle hiç uğraşmıyorum. O da prosedürlerimiz belli olduğundan dolayı o yanım o konuda bayağı bir katkısı oluyor yani mekanımıza.
Hı hı.
O yüzden aile şirket değil de
Aile şirketi olarak.
İşlerimiz çok aşırı yoğun olduğu için genelde biz randevuyla çalışıyoruz. İşte müşterilerle randevu sistemini ayarlıyorum ben. Hangi saatte müsait olur, hangi saatte hangi işi yapabilir. Yani müşterilerimiz de anlayış gösteriyor. Çok yoğunuz çünkü. Randevusuz çalışmamaya özen gösteriyoruz.
Kesinlikle. Süper.
acil konularda yine müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Tabii.
Yani basit şeyleri
Buna eminiz zaten. Güler yüzünüzle.
yani yapıp gönderiyoruz. Kimseye mağdur etmeme özellikle onu gösteriyor. Yoksa ustalık da bir yere kadardır.
Tabii.
Her şeyden önce zaten esnaf olmayı bilmek için veya bir esnaf veya bir usta olmak her şeyden önce insafetli davranmalı.
Kesinlikle.
Yani Müşteri her zaman güler yüz ister. Ustalık istediği kadar insafiyet de çok önemli.
Tabii.
Yani her sektörde böyledir bu zaten. Nasıl mesela ben mesela bazı mekanlara gidiyorum. Bakıyorum adamın yüzünde meymenet yok. Bir daha gider miyim? <laughs> Gitmem.
Gülmüyor. Evet.
Ama işimiz mecburdur. Gitmek zorunda kaldığımızdan dolayı gidersen mecbur kaldığımızdan dolayı gideriz. Yani güler yüz tatlı dil her zaman mekan için faydalı.
Sizin bir farkınız var zaten.
Artı yazar.
Biz bunu zaten keşfettik.
Yani artı sorumluluklarımız çok büyük. Sonuç itibariyle yani bir şeyler yapmak zorundayız.
Tabii.
Yani yapacağımız iş tamir. Bakım, onarım, tamirat. Başka bir şey yok.
Başkaları bozuyor, biz tamir ediyoruz.
Aynen.
<laughs> Peki nasıl bir süreçten geçiyor ustacığım? Yani biz merak ediyoruz, bir motosiklet buraya hangi sebeplerden dolayı geliyor genelde ve nasıl bir tamirden geçiyor? Bize anlatırsanız seviniriz.
Ya şimdi tamir tek zaman geliyor mesela mekanik sorunla geliyor.
Kolay gibi görünmesin çünkü. <laughs>
Zaman geliyor müşteri bilinçsiz tamircilere götürüyorlar mesela.
İşi bilmeyen insanlar da olabiliyor.
Tabii ki yani bilinçsiz insanlara götürüyor.
Evet.
Bu sefer orasını kurcalıyorlar, burasını yani kulağı buradan tutmak değil de buradan tutmak gibi oluyor bu sefer. Ne oluyor? İşimiz uzuyor. Bilemezsin daha önceki tamirci arkadaşın ne yaptığını, neresini kurcaladığını bilemezsin. Onun yanlışını da düzeltiyorsun, motoru da düzeltiyorsun. Tabii sonuçta çözülüyor ama. Ha, ne oluyor? Süreç alıyor, zaman alıyor bizim için. Ama düzeliyor. Genelde mekanik arıza üzerinden gelir motosiklet. Yani araba sektörü yürüyen olduğundan dolayı. Mesela lastiği patlamıştır.
Hı hı.
Zaten patlak lastikle gidemez. Lastiği de kalkıp normal otolastikçileri yapamıyor.
Tabii.
Motorcuya götürün diyor. Yani genelde hep arızalar teknik arıza olduğu zaman mesela periyodik bakımlarını yapmadığı zaman veya motosikletin bakımını yapmadığın zaman illaki bir yerlerinden arıza verir. Mekanik de olsa, elektriksel de olsa, teknik arıza da olsa verir yani.
O yüzden ne diyoruz? Önlemimizi alalım, değil mi? İlla bir şey olduktan sonra gelmesinler.
Tabii. Tabii işte onun için periyodik bakımlarını zamanında yaptırmaları gerekiyor. Bak kilometresine göre 300, 1000, 3000 diye devam eden zaten her motosikletin satın alındığında içinde bulunan bir kitapçığı var.
Ne kadar sıklıkla?
Hangi kilometrelerde bakıma gidecekleri yazıyor orada. Onları takip etmek gerekiyor. Dediğiniz gibi ille de arıza yapması gerekmiyor.
Hı hı.
Zamanında tabii ki periyodik bakımların yapılması gerekiyor.
Önlem almak daha önemli.
Sonuçta bir araç.
Kesinlikle ve sizin gibi ustalar özellikle bence iyi niyetli olalım ve sizleri bence fark edelim. Hani gerçekten sizler sayesinde insanlar mağdur da kalmıyorlar. Bu çok önemli.
Yani her şeyden önce yine can taşıyorlar. Yani yapmış olduğun işin arkasında durmak zorundasın.
Tabii ki.
Yani sonuç itibariyle can taşıyorsun. Yani mesela bir motosiklet bakıma geldiği zaman her şeyi kontrol etmek zorundasın. Adam mesela müşteri geliyor, alıyor, bakım yaptırdım diyor, basıyor gidiyor. Diğer illere gidiyor mesela İzmir'den. Kuşadası'da, Bodrum'da, Çeşme'de, yani Balıkesir, Bandırma, her yere giden insanlar var yani. Sonuçta diyor, benim güvenle biniyor. Yani teknik bir hata insan hayatıyla oynar.
Biz de ne diyoruz? Tabii ki emin ellere bıraksınlar kendilerini
Tabii.
Yani onlara dikkat etsinler yani.
ve gerçekten araç sürücüleri fark etsin diyoruz ve motor kullanan arkadaşlarımız da daha dikkatli olmalarını da tavsiye ediyoruz.
Evet.
Evet.
Özellikle araçlarının bakımlarını yaptırsınlar.
Tabii ki. Önce o.
Yani bu yürüyen her araç için geçerli.
Evet.
Yani motosiklet sektöründe de demiyorum sadece.
Evet.
Arabada olsun, hareket eden, seyahat eden bütün araçların bakımı yapılsın.
Kesinlikle ve tabii ki doğru yerde neresi oluyor? Motoklinik oluyor diyoruz.
Yardımcı oluyoruz herkese de yani sıkıntı yok.
<laughs> Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Son olarak neler söylemek istersiniz Murat Bey?
Son olarak motosiklet sürücülerinin motosikletlerin bakımını düzenli bir şekilde yaptırıp yani sağlıklı bir yol kat etmek için emin ellerde, yani işini bilen ustalardaki yani bunları keşfetmeli yani.
Ustalar da kesinlikle buna... Evet.
Mesela her önüne gelene de yaptırılmaz yani. Şimdi sektörümüz incelik isteyen bir iş.
Kesinlikle.
Mesela çok basit şeylerle dükkan açıp ben bu işi yapıyorum deniliyor. Bunu tabii ki
Dükkan bile açmalarına gerek kalmıyor bazen.
Evet.
yani bazen de kalmıyor. Arkadaşın arkadaşı işini yapıyor. Ben anlıyorum ama diyor ne kadar riskli yani. Sonuç itibariyle can taşıyorsun ve sen de onun üstünde seyahat ediyorsun. En ufak bir basit bir şey. Çünkü motosiklet çok ince bir alettir. Hani ince bir araçtır. Bakımlarını, periyodik bakımlarını özellikle bilindik veya tanınmış, isim yapmış, işini iyi bilen, işini ehlini bilen ustalara teslim etsinler motosikletlerini diye tavsiyede bulunurum.
Murat Usta'dan daha iyisi yok diyoruz biz ve çok teşekkür ediyoruz Murat Usta.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
<laughs> Çok sağ olun. Siz neler söylemek istersiniz Oya Hanım?
Aynı şekilde ben de Murat'a katılıyorum. Her şeyden önce bakımlarını zamanında yaptırsınlar. En kötü ihtimal yani çok sıradan tamircilere değil de yetkili servislerine gitmelerinde yarar var tabii.
Faydanız büyük yani gerçekten.
Yani biz tüm müşterilerimize o zaman seslenelim buradan.
Yani kesinlikle.
Kazasız belasız hayırlı yolculuklar dileyelim. Yani
Bir motoklinik, bir Murat Bey El sürsün diyoruz bütün motorlara. Kesinlikle üstesinden gelecekler ve kazasız belasız da inşallah yollarına devam edecekler.
Tabii ki, tabii ki inşallah.
Yeter ki bakımını yaptıralım.
Tabii ki.
Değil mi?
Evet.
Yani biz teşekkür ederiz geldiğiniz
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
için.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, aile şirketinden seslendik sizlere, Motoklinik. Oya Hanım'la Murat Bey bizlere çok güzel bilgiler sundular. Motor gerçekten bir bağımlılık yapıyor ve bir tutku diyoruz. Ne yapacaksınız? Sizler de güzel bağlanacaksınız ve yola güzel devam edeceksiniz. Tutkunuz sollanmasın diyoruz. Buradan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Söz Merkez stüdyolarında.